Maşallah maşallah. Bunlar işte kan kan. Biri baskın, ikisi çatlı. Altın sarısı. Küçük çatlı durmuyor. İnci dişi. <clears throat> Bunlar geleceğin efsanesi. <clears throat> Babasının oğlu, altın sarısı, baskının oğlu. Küçük çatlıya bak. Bunlar hayrına yetişsin de görünüz. İt kim demiş, yavru kim yetiştiriyormuş. Kan kim demiş görürük.
Maşallah oğlum maşallah. Küçük çatlı hiç duracağın yok. Altın sarıma bak maşallah baskınımın oğlu. <clears throat> İnci diş. Bu yetişsin dişilerin şahı bu. Bak lan bak lan. Altın sarısına bak ayağa kaldı lan. Allah Allah. Lan bak bak. Ayağını tuttu ince ince. <clears throat> Bak nasıl vuruyor diyor. Babasının oğlu lan. Çatlıya bak kuyrukta. <laughs> Ay pezevenk seni bak. Bak lan bak babasının oğlu lan. İşte kan kan. Bunlar hayrına yetişsin de görürük. Kim yetiştiriyormuş yavru, kim yetiştiriyormuş enikleri. Asıl azmaz, bal kokmaz. Kokarsa yağ kokar, aslı ayran. Bunlarda asıl var, kan var. İnci dişime bak. <clears throat> Çatlıyla inci dişi altın sarısından beş gün küçük. <clears throat> Aralarında beş gün var. Baskının oğlu bunlardan beş gün büyük. Maşallah oğlum. Altın sarısı. Bunlar hep hastalandı, gençliğe tutuldu. Hepsini kurtardım. İç oğlum iç. Geç oradan. Gel. Geç şu yandan. Bunlar hayrına yetişsin. Kim yetiştiriyormuş görecek.
Şimdi ne konuşuyorsak sözümüzün arkasındayız. Bunlar hayrına yetişsin. Babaları zaten Türkiye'de başları kışları ezdiler. Şimdi baskın yetişti maşallah. Maşallah. Baskının gözü kör oldu. Ama önemli değil. Sağlamı da çabuk diyor. <clears throat> Bu sene gene diyorum Kayseri'nin korkulu rüyası. Yargıcımın yavruları yetişti. dokuz aylık oldular. Kaç. Kaç. <clears throat> Yargıcın oğlu pehlivan. Arkadaş bit pire çok. İlaçlı yok. Bu sene gözümüzü açamadık. Giden sene hiç yoktu. Yine yargıcımın oğlu Panter. Yetiştiler. dokuz aylık oldular. Allah nasip ederse göreceğiz. Bunlar dokuz aylık. on iki on üç aylıklar vızırtı. Vızırtı vızırtı. Yetişsinler de görürük. Bu da aynı babası gibi adamcıl. Kardeşim bunların soyunda var, kanında var. <clears throat> Müthiş adamcıl. Ha ite mi? Süper, sert. Çünkü babası sert, dedesi sert. Babasının, dedesinin adını koyduk. Birebir dedesine benziyor. Pehlivandan bir farkı yok. Bu da benim gene yargıcımın oğlu. Üç oğlu var zaten yargıcımın. Bunun adı Dikkat. İşte buna dikkat edeceğiniz. Hepsi birbirinden üstün. Ama bunlar üçü de bambaşka. Biz boş konuşmuyoruz. Ayrına bunlar bir yetişsin de. dokuz aylıklar yerinde durmuyor. Bunun eline düştü mü dişi biter. Tetik yatıyor.
Bizim abone sayımız gerçekten az. Ah kardeşine. Bunlar şimdi eğer birbirine kavuştu mu da ayırt etme şansımız hiç yok. Yavruyken ayırt ettim ben bunları. Yavruyken. İki aylık. Bunlar iki aylıkken birbirini öldürüyorlardı. Şimdi büyük iti büyük iti tınlamazlar. Bunların hepsi şampiyon olacak. Hepsi. Hep attan yetiştiriyor. Attan yetişmezse üstteki çabuk gider. İnşallah hayrına yetişsinler de. Çok sertler. Çok. Az muz değil yani. Çok sert. İki de dişisi var yargıcımın. Bal kız birinin adı. Birinin adı Şirin. Kışa bunlar var ya zehir olur. Zaten zehir de. Zaten zehir de. Daha dokuz aylık bebe. Vallahi üç yaşında ana çöküyor ya. Geri viteste hiç yok. <clears throat> Çöküyor arkadaş. Ha bunların hepsi de dişisi de bunlar da bu kanlar burada kalacak. Hiç oy. Dedesinin adı. Maşallah. Allah esirgesin. üç yaşını boş ver. beş yaşında ana çöküyor. beş yüz kilo et aldık şimdi. beş yüz kilo. Dolaba doldurduk. Arabaya doldurduk. Varile koyduk. Varildekiler çoklu. Akşam atacağız, oğlanlar gelsin. Sularını yıkadık, doldurduk. Hepsini tertemiz.
Dolabın ağzı ziptiğin dolu. Buraya varile doldurduk etleri. Bunlar hep buzlu, şoklu. Dolap dolu. Bunlar da dolu. Arabada içeride dolu. <clears throat> Arabadakinde geldiğinde hep atarız. Bakımlar on numara arkadaşlar. Yemin ediyorum bir metre ya. Bir metreye yaklaştı. doksan yedi santim. Çirkin kralı. Maşallahlarınızı esirgemeyin. <clears throat> Gel oğlum. Gel. Bizim abone sayımız yok diyecek kadar az. Önemli değil. Arkadaşlar her evden bir kişi abone olsa parayla olmuyorsunuz. Bizim kanalımız olursa kötü mü olur? Bir yola düştük. Devam edeceğiz. Çirkin kral. Akşam oldu, serinlikte çekeyim dedim. Video yapayım. Takipçilerimize videomuzu paylaşacağız. doksan yedi santim. doksan yedi santimi boş ver. Gördüklerimizi diyoruz. Hırs, hırs. Hırs. Çirkin. Gerçek diyorum var ya, acayip ya. Allah nazardan esirgesin. Bunu seneye inşallah hep beraber göreceğiz. Ne konuşuyorsak takip edin beni. O zaman görüşeceğiz. Şampiyon oluyor mu olmuyor mu? Türkiye'nin başlarıyla oynayacağım. Koşularda. Türkiye'nin başları var ya. <clears throat> Zaten şu anda elimde tetik var. Yenilgisiz çavuş adını biz tetik koyduk. Türkiye'nin yenilgisizi Deli Çavuş. Deli tetik koyduk duvarcıların Kayseri'de. Hep başlarından başları sıfıra indiriyor. <clears throat> Bu da öyle.
Şimdi bu coş dişimi sahiplendireceğim dedim. Hiç önemi yok. Alsınlar almasınlar. Yiyeceği bir kilo iki kilo et değil mi? Kapımda ölür. Alırlarsa gerçekten amcam doğruymuş dersiniz. Üst düzey yavru verir. Yavrularını görüyorsunuz işte. Bir de her dişinin altında yavru fazla olduğunda getir bunun altına at, analık yapıyor. Böyle bir köpek elde edemezsiniz. Ha, yaşı da nereden baksan beş altı yaşında var. altı yedi yaşında diyek. Zaten bir köpek on üç on dört yaşına kadar, on beş yaşında hani getirdik beli kırığın kendini. Yavrusunu aldık. Burada kameracı Kemal'e verdik. O da aldı. Köpeğin bakımı iyi olursa yavrularına bakıyor. Daha bu üç dört batım daha yavru verir. <clears throat> Çatlımın zaten yavrularını aldım. Baskınımın yavrusunu da aldım. Altın sarısını. <clears throat> Baskınım nazara geldi. Gözü herhalde bir parça görüyordu. Şimdi sol gözü görmüyor. Gel oğlum. Ama sağlamı da çürü gidiyor. İstediği gibi sağlam olsun. Koşuda. Kurt avında. Ben bunun üstüne köpek tanımam. Şimdi de kapımda ömür boyu kalacak. Çünkü bunu ben elimden çıkarttığımda böyle bir köpeğe ben elde etme şansım hiç yok. Aslanım benim. Hırs, hırs. Hırs. Hırs bu, hırs. Buna hangi köpek koşuda geçeceğiz onun alnından öperim ben. Bu gördüğün öyle bir şey yani. Hırs kupu bu, hırs. Bu sene koşu yapacak. Tamam oğlum. Hay yavrum vay. Bunu basıp alacak parayı göremiyorum şimdi. <clears throat> Saniyelerinden kurtardık. Dostumuza vereceğiz. Gözünden dolayı biz de tabii illa al diyemeyiz. O adam diyor köpeğinden bıkkınlığı var. Ekmeğimize yağ çaldı. Daha da yok. Bu sene görürsünüz. Bu sene estiğini göreceğiniz. Herkes görecek. Bu sene göreceksiniz. Estiğini göreceksiniz. Yazlık olacak kim çıkarsa koşuda. <clears throat> Sağlamım dedi ama bunun yanında çürük. İki tane sağlam vardı. İkisi de oldu bir çürük.
Gözü kör olmayla koşuda teslim olacak hali yok. Yemin ediyorum iki tanesini paspas etti. Koşuda. Oğlu da yetişiyor altından. Altın sarısı yetişiyor. <clears throat> Değil mi oğlum? Köpek ya. Nereye baksan köpek ya. Yemin ediyorum köpek. Bir köpeğin gözü kör olmayla köpek eksiye düşmez. Tavanlara çıkacak bu. Tavanlara. Tavanlara. <clears throat> Tavanlara, tavanlara. Hiçbir tane koşuda bunu yıkamazlar, geçemezler. Gördük, gördük. Bunda öyle güç var ki aklın durur. Öyle bir güç var bunda, aklın durur. <clears throat> El, ayak, döş. Maşallahın var oğlum senin. <clears throat> Köpeğe de böyle paspas ediyor işte. Gel lan. Gel. Baskın. <clears throat> Gel oğlum. Böyle bir köpek üretmek gerçekten insana gurur veriyor. Çok emek verdim. Her şeye helal olsun. Tavanlara çıkacak. Bulutların üstüne çıkacak bu. Bekleyin görün. Gün geldi. Bekleyin görün. Şimdi ne desek boş. İki tanesi havalandı. İkisi de koşuda paspas oldu. Burada da Çirkin Kral'ın kardeşi var. Kattar. Şimdi dostlar, şimdi bunlara bir sürü emek verdik. Şu anda seksen bir seksen iki santim. Daha bu yavru. Nereden baksan iki santim daha büyür. Bileğinde kalk, kalkmalar oluyor. Bileğinde bir kütlük vardı. Önemli değil bileğini. Bileğe kalkar. Dur oğlum. Bunda kan var, soy var. Kralın oğlu. Babası şimdi turnuvada Putin. Onun yavruları. Ama ana sır deli. Beli kırık. Sıla dişim. <clears throat> Bunu sahiplendireceğiz. Bir kardeşi şimdi Paşa dediğimiz kardeşi İstanbul'da. Cuma günü gitti. Bugün üç dört gün oluyor. Cuma günü götürdüler. Tüy kadar ömrünü görsün. Bunu da alanlar emeğe saygı göstersinler. Ölücüler tövbe istemesin. <clears throat> Bunu da vereceğiz. Yavru. Tek soy. Maskenin küçük oğlu. Baskının kardeşi. Babadan bir anadan ayrı. Bunun anası Karaca. Ali Kara'dan aldık. Karabela'nın kızı. Bunun anası Karaca. Ama müthiş. Hastalandı, büyümedi. Maşallah. Kılıcımın oğlu mermi. Mermi de mermi ama. Mermi de mermi. Kılıcım çok güzel oldu. Şimdi kilo almaya başladı. Şükür kurtardık. Aynı böyle olacak kışın. Al kopan. Gel oğlum. Bunun kardeşi de Sivas'a gönderdik. Arkadaş da oradan Adana'ya sahiplendirmiş. Arkadaş da bizi aradı. Biz de dedik güzel kan, güzel soy. Sarıko babasının adını koyduk dedik. Şimdi burada Alkopan'ım kaldı. <clears throat> Gel oğlum. Gel bak. Gel. İnan babasından kalın. Babasından yüksek. Sarıko'dan da yüksek. Daha bunlara bir gün koşu yaptırmadık.
Burada benim yirmi dört ayar altınım. O da hangisi? İşte kılıç. Kılıcı sizlerle bakın arkadaşlar. Tüyüsü çok güzel oldu. Tamam paşam. Tamam oğlum. Maşallah oğlum. Atlattım oğlum. Kilo alıyor. Hızla kilo alıyor. Bugün yine hapını verdim. Vitamin hapını verdim. İki tane hap verdim kaşıntı hapı ağzına. Bitti ya. Süper oldu. Kılıcım çok şükür kurtuldu. Kılıcım böyle olduğuna bakma. Kılıcım dört yaşında tam. <clears throat> Kışın da inşallah iyi kilo aldıracağım. Şimdi etini atarız. Çocuklar gelir biraz sonra. Kaşıntısı o kadar kalmadı. Yok. Şu anda full iyileşmeye gidiyor. Kaşın oğlum, önemi yok. Ama tüysün hep düzdü. <clears throat> Bas oğlum. Bas. Bas. Kılıç. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu kılıcım. Verdiğim emekler helal olsun oğlum sana. Biz bunu çok uğraştık. Ölümden döndü bu. Hiç emeğimizi esirgemedik. Yıkadık. Devamlı yıkadık. İlaçlı suyla yıkadık. İnnesini vurduk. Hapını vurduk. Verdik. Yanık yağıyla yıkadık. Kaç sefer yıkadık. Defalarca. Mamalarını hiç eksik gitmedim. Vitaminlerini. Fakülteye götürdüm. O kadar filmlerini çektirdim. Bak oğlum da burada. Gel lan. Gel. Buna iyi bakın. Bu şu anda hazır. Kışın koşacak. Bunlar zehir. <clears throat> Bunlar zehir. Çünkü burada biz yetiştiriyoruz. Hazır gıda. Ufak bir şeyde hazır gıda bunlar. Kılıç. Kılıcı aynı oğlu gibi kilosunu aldıracağım. Alacak. Hızlı zamanda iyileşecek. Hızlı bir zamanda. <clears throat> Bunu hep Kayseri hep bilir. Bilmeyen kimse yoktur.
Kılıç. Bas. Ne gördün oğlum? Sen ne hissettin de öyle dikkatli bakıyorsun? Ne duydun? Kulakları ne duydu gene? Ne ses duydun? He? Ya bu öyle bir köpek ki arkadaşlar ya. Öyle bir köpek ki arkadaşlar. Olursa öyle olsun ya. Verdiğim emekler hep sana helal olsun oğlum. Bir oğlun, iki kızın da bir dostum da oğlum. İki, üç tane kızım var şimdi. Verirsem belki birini veririm. Almak isteyenler bir tanesini verebilirim. İkisini de gene koyacağım. Kılıcımın soyu üresin diye. Bu soylara muhatap olalım, sahip çıkalım. Almamazlık yapmayın dostlar. Alın alın. Aldım mıydı o dişi yetişti miydi beni ararsınız. <clears throat> Böyle bir dişi Allah herkese nasip etsin dersiniz. Burada videomu sonluyorum. Kılıcımla. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.